Arkadaşlar, çok acil durum var. Çok acil durum var. Şimdi ben dörtlü kaos hediyesi açıyordum. Altta görüyorsunuz bakın. Dört tane aldım. İşte onlardan bir tanesinde dörtlü ultra çıktı. İnanmazsanız kanıtı var. İçinden dog çıktı yine. Sonra bedava kostüm verdi, saf altın dogu. Sonra bazı ver, bas çıktı içinden, çok güzel. Bak zaten anlarsınız. Hepsi bir seviye. Sonra Colt nerede? Aha. Ya eş değil. Heh. Colt'a da Mega Colt geldi. Çok güzel ya. Size hiç dörtlü veya şey işte fark etmez. Ultra hiç çıktı mı size? Merak ediyorum, yorumlarda konuşalım. Vallahi bana dörtlü çıktı. Bu nasıl bir şey sizce? Hayatımdaki tüm şansı buna getirdim. Yeter. Böyle işte. Tamam, size çıkarsa yorumlarda konuşalım. Bay bay.